Sevgili futbol severler, Euro 2024 gibi turnuvalarda milli takımımız da katılıyor ise hep benzer şeyleri yaşıyoruz. Puan kaybettiğimiz zaman ortalığı yakıp yıkıyoruz. Kazandığımız zaman vay bizim çocuklar, işte şunun gücü, bunun şeyi, saçını tarayışı yeter tarzında bir coşkuya kapılıyoruz. Aslında bunu kulüp takımlarındaki taraftarlıklarımızda da yaşıyoruz. Bunun temel sebebi gazetelerin, daha sonra da sosyal medyanın tiraj, reyting, tıklanma kaygısıyla kamuoyunu tutabilme isteğidir. Böyle düşünüyorum. 2002'yi çok iyi hatırlıyorum. Ne Hakan'ın golcülüğü, ne Şenol Güneş'in hocalığı, hiçbir şey kalmamıştı. Başımıza gelen neydi? Gruplarda Brezilya'ya 2-1 yenilmiştik. Hani şu Rivaldo'nun tiyatro yapıp da kırmızı kart verdirdiği maç. Devamında ne oldu? Aynı Brezilya'ya yenilip dünya üçüncüsü olduk. 1996 kupasını hatırlayın. Alpay'ı Samet Akaydın'dan daha zor durumda bırakmıştık. Hırvat oyuncuyu düşürmeyip bize puan kaybettirdiği için. Aynı Alpay 2000 yılında da Portekiz maçında kırmızı kart gördüğü için benzer tepkilere maruz kalmıştı. Oysa ben bazı maçlar seyrediyorum. Tribünlerde futbol severlerin coşkusuna bakıyorum. Sahada takımlarının yenik durumda olduğuna inanamıyorum. İkisi arasında müthiş bir uçurum var. Yani hangisine yakınsınız bilmiyorum ama ortalarda bir yerde de konumlanabilmek mümkün olmalı. Montella'nın kadrosu çok eleştirildi. Maçın başlamadığı zamana bakın. Bizim 1987 grubunda da görmüşsünüzdür. Bu halı saha kadrosu fark yemekten kurtulamayız denildi. Fark da yedik. Ama bu doğru bir düşünce miydi bilemiyorum. Çünkü en azından benim düşüncem Yunus, Kerem, Barış Alper gibi ileride kontratak futboluna uygun oyuncuların, yeteneği olan oyuncuların mevcudiyeti baskılı oynayabilecek bir Portekiz karşısında bizi avantajlı konuma sokacaktı. Ama burada atlanan bir şey vardı. Çok kreatif olmayan bir orta saha. Aslında kreatif oyunculardan oluşan Çalhanoğlu var, Kaan var. Ama sonuçta orta saha çabuk geçiliyordu. Bir Orkun direnci vardı orta sahada. İkinci yarı Orkun çıkınca, çünkü ofansif anlamda bu üçlü istenilen katkıyı tam olarak veremedi. Biraz Kaan verdi. İster istemez hoca Yusuf'u oyuna alıp Orkun'u çıkarttı. Çıkartır çıkartmaz da hoca da biliyordu. Orta sahada bir miktar daha kolay geçişe izin vereceğimiz manasına geliyordu. Çünkü Yusuf Yazıcı'nın defansif yönü çok ofansif yönü kadar ön planda değil ki girdikten sonra ofansif manada da bir pozitif görüntü sağlayamadı. Bir diğer eksik ise ilk 20-25 dakikada bunu fark ettik. Evet, ilk 20-25 dakikada kanatlardan, Barış Alper'den çok fazla faydalamasak da kanatlardan fayda alıyor idik. Ama pozisyon bulamıyor idik. Neden? Bir 9 numara, uzun boylu bir forvet, topların nihayet bulacağı bir sonlanım noktası ceza sahası içerisinde yoktu. Kim gibi diyeyim? Hiç bilmiyorsak Serdar Dursun tarzı. Hani bir en azından kafayla vuracak, indirecek, ceza sahası yayın önüne şut pozisyonu hazırlayacak bir oyuncu yoktu. Icardi tarzı. Tabii Icardi'yi almamız zor. Bunu hepimiz gördük. Hoca da zaten maç sonrasında bunu söyledi. Yani bunu ben de fark ettim ama beklenmedik sakatlık Samet'in ister istemez oraya takviye yapmak durumunda kaldık dedi. Arda meselesine gelince, Arda meselesi tam dediğim gibi tıklatma meselesi. Arda'nın kasığı çekiyor. Gencecik bir oyuncu.
2-3 gün önce maç yapmış, kaslar dinlenememiş, laktik asit dağılamamış, o kaslar yeni bir yüklenmeye hazır hale gelememiş. Keza Kenan'ın da bu şekilde olduğunu söyledi Montella. Bu oyuncu ve oyuncuları ilk 11'de başlatıp da 60. 70. dakikada sakatlık nedeniyle değiştirmek ve bu oyuncuların 2 ay, 1 ay, 3 ay sahalardan uzak kalmasını göz göre göre sağlamak çok da akıllıca olmayabilir. Haydi geçtik sakatlık mevzunu. Bu yorgunluktaki oyuncular dinamik bir Portekiz önünde ne verebilir? Ya da dinlenmiş bir Yunus mu tercih edilir? Dinlenmiş bir Kerem mi tercih edilir? Bu da aslında sonuca baktığınız zaman eleştirilerde haklısınız. Haklılar ya da ama maçın başında tercih veya alternatif olarak düşünülür. Şunu da söyleyelim. Skora bakarak konuşmak üçüncü şahısları yanıltabilir. Yani maçı dört gözle izlemeyen, eleştirel bakmayan ya da maçı hiç izlememiş ama milli takımın kendi vatandaşlık düzeyince paydaş olan bir vatandaş sizin dediklerinize inandığı zaman belki yanılabilir. Nasıl yanılabilir? Gürcistan maçında biz nasıl öne geçtik? Arda Güler'in golüyle öne geçtik. Peki Gürcistan maçında Arda Güler'in golünden bir dakika önce şu yorumu yapmıyor mu? Arda sahada kaldığı her dakikada 1 milyon lira kaybediyor veya 1 milyon dolar kaybediyor. Etkisi ağır kalabiliyor. Belki bu etkisizlik kendi durumuyla değil, takımın o anki durumuyla alakalı. Biliyorsunuz Gürcistan maçında 1-1 olduktan sonra takım böyle patinaj çekmeye başladı. O arada Arda da benzer patinajları çekti. Ama bir gol attı, maçı da kurtardı. İşte büyük futbolcu olacağının delaletidir diyebiliriz biz buna. Ama şu gerçeği de atlayamayız. O dakikaya kadar Arda Güler etkisizdi. Defansa gelince eldeki alternatifleri bilmiyorum ama Abdülkerim Samet ikilisi Portekiz tarzı yüksek hızda pas trafiği yapabilen ve sağa sola deplase olan bir takım karşısında ağır kalacaktır. Kaldı da. Bu da kartlarla, hatalarla sonuçlanacaktır. Sonuçlandı da. Alternatif önerebilir misin derseniz mevcut kadro içerisinde ben de çok alternatifler üretemiyorum. Ama ağır oyuncuysanız, yani düştüğünüz yerden o anda kalkabilecek Yunus gördünüz. Düştü, kaydı, kalkıp tekrar top alabildi. Öyle bir hızınız yok ise, Beşiktaş'ta Recep Çetin hatırlayanlar bilir. Öyle bir hızınız yok ise o zaman pozisyonu çok iyi alabilmeniz ve rakiple karşılaşmak istediğiniz noktada karşılaşmanız gerekir ki bunu Victor Nelsson çok iyi yapabiliyor. Önde ve arkada kaldığı da oluyor ama genellikle doğru yerde kalıyor. Victor Nelsson çok atik bir oyuncu değil ama zamanlaması çok iyi. Şimdi Victor Nelsson'la Abdülkerim oynadığı zaman Abdülkerim de öne arkaya daha güzel girip çıkan oyuncu, birbirini tamamlıyorlar. Ya da Victor Nelsson'la Davinson oynadığı zaman benzer şeyi yapabiliyorlar ki Davinson klasik manada bir stoper değil, pozisyon alabilen, ikili mücadelelerde avantajlı anı yakalayabilen, topu kendi müdahale alanında tutabilen bir oyuncu. Ama Abdülkerim ve Davinson beraber oynadığı zaman işte öne arkaya kaçışlar çok fazla oluyor. Yani demem o ki Samet ve Abdülkerim ikisi de hamle yapmayı seven oyuncular. Hamle yapmak ne demek?
Zamanlama çok iyi olması gerekir o esnada. Ama siz son adamsınız. Son adam olduğunuz için arkanız kalır. Victor Nelsson gibi bir adam, Alpay Özalan gibi bir adam, daha doğrusu Bülent Korkmaz gibi bir adam sizi kapatır. Bakın Çekya maçında gerçi Samet sakatlandı ama bu sırıtmaz. Çünkü Çekya size tüm hatlarıyla varyasyonlar yaparak gelmez. Geldiği anlar olur. Bir Portekiz gibi oyunu bu şekilde yaymaz. Bakın çok ilginçtir. Fenerbahçe'de Portekiz oyunu oynuyor. Dikkat ederseniz topu geniş alana yayabiliyor. Victor Nelsson olduğu halde sahada Davinson çok fazla teknik kaldı. Yumuşak kaldı Fenerbahçe karşısında. Abdülkerim'in oynaması gerekiyordu aslında. Bir evvelki maçta kötü oynadığı için böyle bir rotasyon yapıldı. Bu maç analizi uzatılabilir. Orta sahada şöyle olabilirdi, değişimler şu şekilde olabilirdi diye ama sözün özüne gelelim. Bizim biraz sabırsız olduğumuz kesin. Biz sonuca odaklıyız. Sonuçta transferi yapmak isteriz. Sonuçta maçı kazanmak isteriz. Sonuçta şampiyon olmak isteriz. Sonuçta kupayı almak isteriz. Sonuçta zengin başkan isteriz. Dünyanın en iyi başkanı da olsa parası yoksa istemeyiz. Biz biraz sonuca odaklıyız. Bize en uygun spor horoz dövüşü aslında ama dar çevrelerde yapılan bir spor olduğu için çoğumuza denk gelmiyor. Futbol içerisinde kendimizi konumlandırıyoruz. Öneri nedir? Öneri saha kenarında kim var ise ona sahip çıkmaktır. Bakın Stefan Kuntz'a sahip çıkabilirdik. Galatasaraylı olarak Torrent'e bile şans verebilirdik. Ama 2 senedir şampiyon olan Okan Buruk'u bile sondan bir evvelki maçta bir derbi maçı kaybetti diye çok ağır dillerle istifaya davet ettik. Fatih Terim aynısını yaptık. Tudor'a hiç şans vermedik. Yine de Galatasaray hoca konusunda en sabırlı kulüp diyebiliriz. Bir dönem sezon ortasında hoca değiştirmezdik. Ne olursa olsun sezon sonunu beklerdik. Düşünün diğer takımları, hele Fenerbahçe'yi düşünün ki Fenerbahçe'de 5-6 senedir biraz daha aklı selimle gidiyor. İtalyanları düşünün. Bakın hocaları tecrübeli futbolcuların hiçbirini almadı ve başarısız da gidiyor. Ama hiç kimse bu kadar yüksek telden takımı eleştirmiyor. Diyorlar ki bu kupada yatarız, öbür kupada